Perşembeye aşığım. Yeşille mavinin buluştuğu, içerisinde aşkın sevginin tutuştuğu, kumsalında insanların koşuştuğu, Alınca, Anaç, Aziziye aşığım. Elması, armudu, hurması yenir. Çifte minaresi göklere yükselir. Bahçe mağarası ile dünyaya seslenir. Bekirli, Beyli, Boğazcık, Bolatlı'ya aşığım. Çağlayanı var yükseklerden akar. Yasonundan deniz feneri çakar. Sahili tepesi denize bakar. Çam arası, Çaytepe, Çerli'ye aşığım. Yahudi virajından taşıtlar geçer. Plajında turistler denize girer. Tepelerden vadiye doğru iner. Doğan, Efirli, Ekincilere aşığım. Eski ismine Sultaniye derler. Çoktur gezip görülecek yerler. Kadın erkek Kabe'ye giderler. Gün doğdu güzel yurt hacılara aşığım. Dağlıktır arazisi, hiç düzü yoktur. Meyvesi sebzesi bir hayli çoktur. Çalışır insanı karınları toktur. İmeçli, İstanbul ağzı, Kazancılı'ya aşığım. Nedendir bilinmez, büyük ağız derler. Beyaz kumunu denizin çok severler. Üstünü değil dağın altını bile delerler. Kovanlı, Kurtuluş, Kutluca'ya aşığım. Muhtarı vardır belki yarım asırlık. Barınağında bulunur her gün taze balık. Gözetilir daima kardeşlik, akrabalık. Kulcuya, Mersin, Neneli'ye aşığım. Kadını, erkeği, çocuğu denize giderler. İki tepe arasında Rus deresi derler. Mertek, Hoynat, Saylık görülecek yerler. Okçulu, Ortatepe, Ramazan'a aşığım. Çoktur amiri memuru, işçisi ustası. Gayet boldur ağacı, fidanı, tahtası. Meşhurdur kabağı, fasulyesi, salatası. Saray, Selimiye, Sarı Kovancı'ya aşığım. Kurulmuş Karaviz tepesinde başına. Değer verirler deresine, toprağına, taşına. Doyulmaz tekkenin yemeğine aşına. Soğuk Pınar, Şenyurt, Tarlacık'a aşığım.
Beyli'den ayrıldı minik bir köy oldu. Sakarat tepesinin başına kuruldu. Paşa'nın yaylası şimdi bina doldu. Tepecik, Tepeköy, Töngöldüz'üne aşığım. Arıcılık yaparlar, çok güzeldir balı. Tepelerinden görülür Fatsa ile yalı. 12 yıl oldu Ramazan'dan ayrılalı. Yarlı, yazlık, Yeniköy'e aşığım. En küçük köyüdür ilçemizin, sayısı azdır bu köyü bilmemizin. Çalışkanlıkta başarıdır köylerimizin, Yeni Öz, Yeşilköy, Yumurtaş'a aşığım. Avni Ramazan köyünden sesleniyor, halkı fındık, kivi, çilek, balıkla besleniyor. İzmir, Efes, Bodrum, Antalya, Kaş ile eşleniyor. 43 köy iki beldesiyle Perşembe'ye aşığım.
Gönül bağım, sevdiceğim sılamdır. Yaşamama merhabadır, selamdır. Gönül bağım, sevdiceğim sılamdır. Yaşamama merhabadır, selamdır. Karun kadar zengin etse gurbetçilik kara kara belamdır. Karun kadar zengin etse gurbetçilik kara belamdır. Yağmuru çetin, Güneşi üvey, ürünü yetim, oy benim cennet memleketim. Yağmuru çetin, güneşi üvey, ürünü yetim, oy benim cennet memleketim. Gönlü zengin, geçim desen dardadır. Düştük yola ekmek diye, aş diye. Gönlü zengin, geçim desen dardadır. Düştük yola ekmek diye, aş diye. Kader böyle böldü bizi. Ömer burada, yavuklusu oradadır. Kader böyle böldü bizi. Gurbetçilik kara belamdır. Yağmuru çetin, güneşi üvey, ürünü yetim, oy benim cennet memleketim. Yağmuru çetin, güneşi üvey, ürünü yetim, oy benim cennet memleketim. Yağmuru çetin, güneşi üvey, ürünü yetim, oy benim cennet memleketim. Yağmuru çetin, güneşi üvey, ürünü yetim, oy benim cennet memleketim. Yağmuru çetin, güneşi üvey.
Köyüm cennet, ne işim var burada? Ah nasıl pişmanım kalmışım darda. Köyüm cennet, ne işim var burada? Ah nasıl pişmanım kalmışım darda. Hiç gözüm yok ne şöhrette ne şanda. Hiç gözüm yok ne şöhrette ne şanda. Naçar kaldım bir acayip diyarda. Naçar kaldım bir acayip diyarda. Köyüm cennet, ne işim var burada? Ah nasıl pişmanım kalmışım darda. Köyüm cennet, ne işim var burada? Ah nasıl pişmanım kalmışım darda.